Merhaba, ben Defne Yumrutaş. Teknofest Projesine Korumalı Bileklik adlı projemle katılıyorum. Bu, pro, e, bu projenin asıl amacı aslında sürücülerin kendi hayatlarında büyük hasarlar açabilecekleri kazalar anında kendi can güvenliklerini umursamayıp e, büyük olaylarla karşılaşabiliyorlar. Bu büyük olaylar hayatlarında gelecekte kendileri için çok kötü şeylerle karşılaşabilir, karşılaşabilirler. Bunun için de bunu gözlemleyip şöyle bir e, proje aklıma geldi. Bu proje aslında e, bir bileklik ve içerisindeki hava balonundan oluşuyor. E, hava yastığı aslında. E, bu bileklik bir, sadece bileğe değil aynı zamanda vücutta hasar oluşabilecek önemli yerlere, yani gelecekte kendin, kendisi için e, kötü şeyler bırakabilecek yerlerine takmalı, takması lazım. E, bunları taktığı zaman herhangi bir kaza anında e, diyelim bir iç kanaması var veya büyük bir olay oldu. Yani e, vücudunda kırık, çatlak, hayat gelecekte kendisi için önemli kayıplar sağlayabilecek şeyleri e, tespit edip hava yastığındaki sensörler yüz on iki acil servisi arayacak, e, haber verecek. Bu haber ver-, verdikten hemen sonrasında G P S yardımıyla konumu yüz on iki acil servise atacak ve bu şekilde yüz on iki acil servis kaza anında olan kazazedenin yanına hemen gidebilir. Ya bu kazazede olduğu zaman kazazede hem hareket etmek zorunda kalmaz hem de kazazedeyi görmesi, kazazedeyi başka birisi görmesi beklenmez. Hemen kaza anında kazazede için haber verilebilir. Bu şekilde belki de gelecekteki şeylerini, kendi hayatlarını düzeltmiş veya, e, onlar için, e, ufacık bir şey olsa bile gelecekte çok büyük hasarlar, e, oluşa-, oluşturabilecek, e, hasarları kayıp, e, biraz daha azaltmış olacak en azından. Ben bu projeyi aslında düşündüğüm zaman projenin çok güzel ilerleyeceğini düşünüyordum ve hala da o şekilde düşünüyorum. Umarım bu projem çok güzel yerlere ulaşır. E, bu projemin kazan, yani bu projenin kabul edilmesini de çok istiyorum. E, şimdiden teşekkür ederim.